Koyunlar ekmeğe bayılıyor. Şimdi ekmek atıp videosunu çekeceğim. Hop bak nasıl saldırıyorlar. Bu videoyu koyunların ekmek savaşı diye paylaşacağım. Köpek de arkamda kara <laughs> yavrum benim. Ona vermiyorum diye sinirleniyor. Bu yanda da bekleyen aptal var ama al kuzum siz de yiyin. Al ye ekmeğinizi. Aferin benim kuzularıma. Kazlar da arkada hazır oldu. Birazdan da kazlarla ilgili çekeceğim. Kazların ekmek savaşı diye paylaşacağım onu da. Kara susama. <laughs> Yavrum benim. Ne ağlıyorsun bak karada nasıl havada kapar. Hop <laughs> yavrum benim. Bunlar da burada kıskançlıktan bekliyor. Bunlar salaklar burada bekliyorlar. Halbuki ben oraya atıyorum. Ama işte kafa çalışmıyor. Biraz ekmek parçalamıştım. Şimdi sarsıntı ondan oluyor. Ekmek kopartıyorum ya. Ama bunlar çok saldırmadı. Şimdi şeyleri göreceksiniz. <laughs> Hay salağa bak buraya çıkmış. Al kuzum al sen de al. Al annem benim. <laughs> Duvara çıkmış yavrum benim. Çok mu seviyorsunuz ekmek yemek siz? Al bir tane daha ye. Neyse bu çok güzel olmadı. Kazlarınkini çekeceğim şimdi. Kazlar kavga dövüş. <laughs> Onlar da arkada bekler öyle. Ay yavrularım benim. Bana burada koça kızıyor. Gel kara vereceğim sana. <laughs> Ya kandırdım kandırdım kandırdım. Al vereyim bir tane. Gözleri çapak oldu. Ay yavrum benim havada kapar. Koçla alttan bir sokuyor kafayı. Neyse bu çok eğlenceli olmadı. Kazlarınki daha hareketli bağırtılı oluyor.